Nereye git?
Gidecek.
Nereye gidiyorsun la hala?
Şuraya geç. Benim yerim burası. Girerim vay vay vay. O tabak o
Ha şey bulsak yirdik ha.
Görme.
He.
Görmenler daha bu kadar olmuş.
Ne kadar?
Daha bu kadar var şurada.
Va?
Vallahi.
Duldaya in, duldaya.
Niye?
Duldaya in.
<laughs> Senin amına koyayım.
Duldaya in, duldada da. Ha bak ha şimdi güzelleşti.
Abi taraftan çek burnuna beni. Nasıl?
Vay babam, vay babam.
İyi.
Videoya çekerim lan.
Çek çek çek. Beni çektin mi?
He.
Vallahi.
Ama türkü söylemedin ki neye yarar ki?
Ben bulamadım, ben bulamadım. Ne derdime çare, ben bulamadım. Doktorlar gezdim, ne derman aradım. Derdime çare, ben bulamadım. Aha, aha. Ha, ha, ha. Hani doktorlar nerede kanser dediler. Günümü saya da saya gelirim. Ne var ay, şaşkın ne var ay, ne var ay, geçkin ne var ay. Hastayım çekiyorum, ölüyorum tamam. Hele, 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 ölmüyorsun Elif'in dağı, hele.
Ne günler geçti la buralarda.
Buna koyalım burada, bu kayaya bırakayım.
Hüstan küfür etme lan. Gel lah gel köylü.
Çalı getireceğim lan.
Çalıyı nereden kıracaksın ki?
Aa.
Bunları kıracaksın.
Orada var, şurada var diyor. Ha buradan tökelim bu sekkiye dağılıydı var ya buralığa.
Buradan nasıl inedin ya?
Ben inmedim ki buradan. Yerden iniyor, ben yoldan gidiyorum. Altında yolu var.
Yolaktan gidesin.
Şurada mağara yanından şuradan şuraya iniyor. Abi kuşağı yeriydi buradan yerler tökülüydü sekkilerden.
Buradan nasıl iniyorlar köylü davarlar?
Oo, o şu sekkiye geçiyor, ta şuraya çıkıyor. Burada yolu var. İnecek yer var. Öyle inecek. Ne? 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 Uçtu, uçtu, gönlüm uçtu, gönlüm uçtu, suda düştü.
O nerede geziyor manyak?
Yerim var.